Günaydın amirim.
Günaydın. Uyutmadılar.
Evet bas bas. Atmışsınız sizinkini içeri.
Abi ne oluyor ya? Eyşan. Eyşan iyi mi? Ne olur Allah aşkına biri bir şey söylesin. Çıldıracağım ya.
İyi. Otur. Bir rahatla ya. Yalnız.
Ne oldu? Beni niye kapadılar buraya? Orada benim bir arkadaşım vardı. Bir yanlışlık falan mı oldu? Ne oldu?
Doğrudur. Ama sen takılma bunlara. Al gazeteni oku. Al al.
Ne gazetesi ya? Kafama cop yedim. Kaç saattir buradayım. Kimse gelip bir şey söylemiyor bana. Gazete mi okuyacağım şimdi?
Oku lan. Oku lan! Yüksek sesle oku.
Dün sabaha karşı 5 sularında Sezgin Oteli'nin kumarhanesinde filmlere konu olacak bir soygun yaşandı. Bir güvenlik
Devam et.
görevlisinin öldürüldüğü soygundan 2 saat sonra bir ihbarı değerlendiren asayiş ekipleri soyguncuyu gizlendiği evde kıskıvrak yakaladı.
Acımadın mı lan hiç? Korkak. Acımadın mı?
Ne? Ne oluyor ya?
Kal öyle. Kal! Sesini çıkartma sakın.
Şimdi sana iki soru. O iki soruya cevap ver. Yoksa sakın, sakın ağzını açma. Şimdi soru bir. Bu işi kiminle yaptın? Soru iki. Paralar nerede?
Ya ben bir şey yapmadım.
Ya kusura bakma. Bizim burada böyle tekme tokat yoktur. Sonra muayenede sorun oluyor. Ama bak böyle izimiz kalmıyor. Yani... Ha? Ha? Söyle. Kiminle yaptın? Kalk. Kalk! Sana kalk dedim.